Hmm.
Geceyi.
Ne olmuş balığa? Ölmüş.
Emmiş.
Ne yapacağız biz balığı?
Emmiş boyu.
Evet. Yiyeceğiz.
Didi.
Evet.
Dikide.
Nasıl balıkmış? Önceden çok güzel, canlı bir balıkmış.
Wow, wow, wow.
Aa, olamaz. Ben küçük bir balığım, denizlerde yüzerim derken dank!
Dunk.
Oltaya takılmış.
Nom, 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 nom. Nom, nom.
Wow, wow, wow.
Bir de geldi.
Bize geldi, evet.
Dört.
Çay da içeceğiz, tamam.